İşte bir yaşadığım anı Numune Hastanesi'nde yatıyor. Gene bir de iç dünyana bakacağız diyor. İç dünyamı özgürleştirmek için hiçbir dijital Aşık Veysel'le bin dokuz yüz elli yedi yılında tanıştım. Sivas Atatürk Caddesi'nde Kamil İşhanı var. Kamil İşhanı'nda üstü Otel Selçuk'tu. Patronum o yıllarda Sivaslı aşıklardan, Sivaslı aşıklardan e, otel parası almazdı. Sivaslı aşıklar Sivas'ı tanıtıyor, dünyaya tanıtıyorlar diye üç gün Otel Selçuk'ta kalma hakları vardı. Ben de aşık, burada Aşık Veysel Baba'yla tanıştım ve dost, dostluğumuz bin dokuz yüz elli yedi yılından e, bin dokuz yüz yetmiş üç yılına sağlığında on altı yıl devam etti. E, bu yıllar içerisinde Aşık Veysel'le anımız çok, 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 çok fazla. Sivas'a geldiği zaman beni ziyaret eder. Ben defalarca, defalarca köyüne Sivas'a gelen sanatçıları götürdüm. Sivas'ın dünyaya açılan penceresiydi. Çünkü o bir ama olarak on yaşında sazla tanışıyor ve, ve yani yetmiş dokuz yaşına kadar bu sazı devam ettiriyor. Yani Aşık Veysel için ne konuşulsa azdır. Eşi Gülizar'ın hala e, yapmış olduğu e, tereyağlı bulgur pilavı, e, dal turşusu dedikleri turşunun lezzetini hala unutamıyorum. Şunu da söylemek isterim ki Türk edebiyatına eğer fotoğraf dört yüzden fazla fotoğraf kazandırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Zamanla benim bu fotoğraflarım e, bilinçsiz insanlar tarafından e, kendi e, arşivleri olarak kullanmaya başladı. Bu da beni üzüyor. Beraber gitmedik Ankara'ya. Yalnız e, e, O, iletişim araçları ve e, araçlar olmadığı için günlerce Ankara'ya yayan gittiğini bana defalarca söylemiştir. Sazını, sözünü dinletmeye. Ne yazık ki Ankara'ya giderken gittiği zaman e, Ulus Rüzgarlı Sokak'ta girecek. Orada bunu dilenci kıyafetiyle görüyorlar ve bu dilenci şehre e, rüzgarlı sokağa sokmak istemiyorlar. Neden? Ankara'ya gitmesinin sebebinin de e, sazının teli kırılıyor. Oğlunu gönderiyor birisi durup saz teli alıp geldikten sonra tekrar Sivas'a geliyor. Anızda şeyi anlatıyor. Ee, işte araca binmiş. Giderken önde aşıklara ama olduğu için gençler yer göstermişler. Ee, oradan işte kendini bilmez diyeceğiz artık. Ya artık nesil de değişti demişler. Bunu da duyuyor. Ee, insanlara değil, dilencilere yer veriyorlar. Bundan da çok üzüntü duyduğunu söyledi. Sivas'a dönüşte zamanın valisi, zamanın valisi Celal Kayacan'a ilettim. Sayın valim dedim, e, Aşık Veysel'in durumu iyi değil dedim. Dedi ki o zaman yarın beraber gidelim. Aşık Veysel köyüne dört arabası, e, arazi arabasıyla ulaştık. Ne yazık ki biz e, Aşık Veysel'le konuştuktan sonra Vali Celal Kayacan Aşık Veysel'in diyemedi ki Hakka yürüdüğün zaman aşık seni gömer, nereye gömelim diyemedi. Dışarıya çıktık. Oğlu Ahmet ben e, Vali Celal Kayacan dedi ki Ahmet babana gidin sorun, Hakka yürüdüğü zaman nereye gömülmek istiyor? E, Vali Bey için teşekkür ettik. Gittik bu durumu iletince. Dedi ki zararım olacaksa da bu köye olsun, karım olacaksa da bu köye olsun. Ve vasiyeti üzerinde e, Şarkışla Ayıpınar mevkiinde anası Çalılık'la orada doğurmuş ve oraya gömüldü. Sesinden, sazından, sözünden, eserlerinden dünya tanıyor artık yani. Aşık Veysel'i ben söyleyecek bir laf bulamıyorum. Yani onun da yıllarca foto muhabirliği yapmanın sevincini hala yaşıyorum. O bulgur pilavını, tereyağlı bulgur pilavını unutamıyorum. Ee, kırk sekiz saat önce gittim, ziyaret ettim. Toprağı bol olsun. Söyleyecek kelime bulamıyoruz.
He. Hakka yürümeden evvel topluca ailesine bak hep öldüler. Ankara'da Profesör Doktor Zeynep Korkmaz ile bin dokuz yüz Aşık.